Bek bek boy. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir bir karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Açlıkta da gördüğünüz zaten videolarım kamera arkalarını ifşalayacağım arkadaşlar. Videolarım kamera arkaları ve ifşa. Evet. Şimdi arkadaşlar o zaman lafı uzatmadan video geçelim. Daha fazla buradan devam istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, çok fazla konuştum ve arkadaşlar sizden gelen hediyeler zaten biliyorsunuzdur. Belki beni aranızda takip eden vardır. Eee çekeceğim arkadaşlar. Tek yapmanız gereken aşağı açıklama kısmına Instagram adresimi bırakıyorum. Oradan bana D M'den ulaşıp ben size adresimi yazacağım. Oradan bana bir şeyler gönderebilirsiniz arkadaşlar. Gönderirsiniz. Çok sevinirim arkadaşlar. Evet, hadi o zaman daha fazla uzatmadan lafı hemen ilk, ilk videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar bu videoları daha yayınlamadım. Yani yayınlayacaktım ama bir sorunlar oluştu. Bakalım izleyelim o zaman. Ben duyuyorsunuz arkadaşlar zaten ilk şey sesi geliyor. Ee, ad, benim tipe bakar mısınız? Böyle tip olmaz olsun. Hem bu var hem de arkadaşlar şu ekran kalitesini görüyor musunuz? Neyse, bir de arkadaşlar bu yayınlanmadı çünkü benim sesim alçakta kalmış. Bakın şimdi siz anlayacaksınız. Duyuyor musun? Ya benim sesim duyulmuyor. Neyse, ikinci videomuza geçelim. Belki yayınlanmış bir videodur. Şimdi hiç bakmadım bir de. <laughs> Şöyle bir bakalım hemen. Diğer videomuz neymişti lan, ekran kaydı şeyini düşürdüm. Evet, şimdi bakalım diğeri neymiş, bu ne? Bu fotoğraf, aynen bu fotoğrafmış arkadaşlar. Bakalım o zaman. Evet, açtım şimdi arkadaşlar. Bu neymiş bilmiyorum. Burada saçım değişik.
Arkadaşlar umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. O zaman hemen videoya geçelim.
Evet, bunu paylaşmışım. Bu on üç dakikalık çünkü. Rahatlatıcı videolar izlemişim burada. Diğerini açalım. Belki paylaşılmamıştır. Hemen bir bakalım. Evet, burada bir test yapıyorum belli. <laughs> Ekran kaydedici almışım. Ee, bu ne?
Bek bek boy. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şimdi söyleyeyim arkadaşlar. Bir yerde maske mi vardı lan? Lan maske nerede lan? Lan?
Evet arkadaşlar, bunu da paylaşmıştık. Ve arkadaşlar e, galerimdeki fotoğrafları ifşaladım. Videosu var zaten. O yüzden sadece bugün e, yani videoları ifşalıyorum. Yani fotoğraflar var. O yüzden izleyebilirsiniz, kanalımda bulabilirsiniz. İ butonundaki videoları da izleyebilirsiniz, izleyebilirsiniz.
Bek boy. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle üç yüz altmış bir.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte üç yüz altmış
üç yüz altmış arkadaşlar üç yüz altmış Siren Head videoları izleyeceğiz diyeceğimize demişim ki
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte üç yüz altmış
tekrar söylüyorum, üç yüz altmış e, Heat Siren <laughs> e, öyle demişim. Aslında diyeceğim şu ki de e, üç yüz altmış Siren Head videoları. <laughs> Böyle bir şey olamaz. Evet, bu şekilde demişim. Bu da komik, komik bir an olmuş. Diğerine bir bakalım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyorum. on birinci bölümü çekiyoruz arkadaşlar. Ee, ne videosu çekmiştim lan ben?
Eskiden on birinci bölüm, bölüm falan yapıyordum.
Ha, TikTok Slow Me videoları çekmiştim, izlemiştim. O videoyu çekmiştim, izleyenler bilir zaten. İşte onu çekmeyecektim aslında.
Oha, harbi bilgisayardan çok iyi oynuyormuşum lan ben.
Ee, TikTok'ta
Artık oynamıyorum ama bayağı iyi oynuyormuşum.
beğendiğim videoları izlediğimde sıraydı. Ama onu e, beğendiğim videoları izledim hesabı, yani benim hesabım. Onda beğendiğim videolar bitmişti Games T V'de. Kendi hesabımdakine geçecektim artık. Ama yani onunla kaldı.
La iki saat konuşma yaptı. Kaçıncı oldu? Göremiyoruz. Orada webcam kamerası var.
Bu arada hesaba da katkıda bulunuyoruz şu an. Neyse, umarım videoyu beğenmişsiniz.
Evet, bunu da paylaşmışım arkadaşlar. Çünkü on beş dakikalık bir video olmuş. Ee, başka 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 şöyle bir bakıyorum. Daha çok var bu arada arkadaşlar. Yani bir sürü var. Ee, diğer ekran kaydedicimde de var. Bu başka bir ekran kaydedicim. Bunları kapatalım. Bunların bazıları çünkü silinmiş videolar. Bakalım bunlara.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TikTok'ta beğendiğim videoları çekiyorum. Part
Evet, bunu çok çekiyorduk. Gerçekten çok seviyordum ben de bu seriyi. TikTok'ta beğendiğim videoları izledim. Bazen unutabiliyordum neleri beğendiğimi. O yüzden bu gerçekten çok işime yarıyordu.
dördü çekiyoruz arkadaşlar. Evet, bu seri bayağı ilerledi bu arada arkadaşlar. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman sizi hiç bekletmiyorum ve ilk videomuza geçelim.
Yalnız bakar mısınız? O zamanlar böyle duruyormuşum. Şey, kamera şöyle. Kamera şöyle duruyor. Ben böyleyim. Orada çok az gözüküyorum. Ve o zaman e, şu şey, e, şuradaki benim resmim vardı ya. Webcam'de görüyorsunuz zaten. O pano. İşte o şu an şöyle göstereyim. Burada. Evet. Yani değişti. Sonrasında başka ne değişmiş? He, bir de salıncak koyuyorum. Artık salıncağı oradan çıkartıyorum. Salıncak da arkadaşlar kamera arkalarında şurada. Yani salıncağı artık çıkartıyorum çünkü arka planı bozuyor. Bakın arkadaşlar, emek var yani. İkide bir oraya çıkıyorum. Salıncağı takıyorum, iniyorum. Salıncağı takıyorum, iniyorum yani. Evet.
Bunu zaten arkadaşlar e, yani paylaştım bunu. İzleyebilirsiniz. TikTok'ta beğendiğim videoları izledim ben. Neyse o zaman diğer ekran kaydedicimize geçelim arkadaşlar hemen. Bekletmeden sizi. Burada hiç resim yok. Direkt sadece ekran kaydedici yani videolar var arkadaşlar. Bazılarını sildim. Çünkü cringe videolar.
Back back boy. Hepinize merhaba. Boy.
Evet. Bu on iki dakikalık. Bunu da izleyebilirsiniz zaten. Şaşırmak istiyorsanız izleyin. <laughs> Yalnız benim tip hali bu değil mi? Bak böyle. Bir şeyler yapıyorum orada yine. <laughs> Tamam geç.
Back back boy. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber
Evet. Bunu da paylaşmışım arkadaşlar. Çünkü bayağı dakikalık yani. Böyle bir şey çekmişim. Yanlışlıkla başlattım herhalde, bilmiyorum.
Back back boy. Hepinize merhaba arkadaşlar. Anladım zaten impostor.
Evet, bunu zaten izlemişsinizdir. Among Us videosu. Sonra başka bakalım. Böyle bir şey, ekran yok.
Back back boy. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber karşınızdayım. Bugün arkadaşlar yine uzun bir yerden sonra P U B G oynuyoruz. Evet. Daha fazla bu tarz. Evet.
Evet böyle. Bunun öncesinde belki bir cringe'lik vardır.
Back back boy. Hepinize merhaba arkadaşlar. İnşallah ben
Evet, burada video beş dakikalık oldu diye bunu paylaşmamışım. Diğerini paylaşmışım işte. Benim bir alfalığım var. Evet, e, yarım yani bir saat yarım saat falan video için uğraşmışım arkadaşlar. Hatta bir saat yarım saat toplam video olmuştu. O video yirmi dakikalık ne olmuştu? Ondan önceki de beş dakikalık olmuştu. yirmi beş dakika ve bayağı bir şey yaptık yani. Videoyu durdurdum. Kamera arkası çok değişik onun.
Back back boy. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet, bunu da yayınlamışım arkadaşlar. Bayağı yayınladım var arkadaşlar bu arada. Evet, yani bazıları cringe, bazıları e, yayınlanmış. Şöyle altlara iniyorum. Bakın. Mesela bu, bu deneme şeyi. Bakın ilk çektiğim iki bin yirminin on birinci ayı, yani Kasım'ın on ikisi. Evet, Kasım'ın on ikisinde bakalım ne çekmişim. Bu ne lan? <laughs> Abi bu ne? Çok güzel hareketler izlerken <laughs> ekran kaydedicimi açmışım.
Back back boy. Hepinize merhaba arkadaşlar. Şöyle vurursam illa Vardı. Üç kişiye. Hadi bakayım. Böyle desin. Ne oldu lan?
Yalnız benim saça bakar mısınız? Şöyleydi az önceki saç. Ben yapamıyorum artık, saçım öyle olmuyor. <laughs> Çok berbat ötesi bir saç. Bu ne lan? <laughs> Bu ne? Dı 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 dı. Neyin kafası yaşıyorsun abicim sen? Bunu paylaşsaydın. <laughs> Dünya en cringe videosu. <laughs> Bu nedir ya? Bu da çektiğim bir videoyu böyle kamera arkasında boyuyorum ya.
Bake bake boy.
Benim gö <laughs> Benim göze bakar mısınız? Bak bir de şurada bak. Bak şimdi arkadaşlar. <laughs> Lan bu göz de. İki saat videoyu ayarlamakla geçiyor. Evet.
Oha, atacak mı? Atıyor. Ah, atacak mı gerçekten? Bake bake boy. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler
Evet, burada öyle size bir giriş yapayım dedim. Hani böyle e, oha atacağım ama hani o videoda fragman verirler, e, böyle bir şey yaparlar videoyla alakalı mesela. Evet. Evet ve çıkıyor ya derler, sonra videoyu durdururlar. En başı sorarlar, sonra bep bep böyle girişim yaparlar. Aynen onu yapmaya çalıştım işte ben de. Evet, güzel oldu. Yani güzeldi. Oha atacak mı? Oha oha. Evet.
bu abimiz ne yapıyor?
Evet, yine aynı zaten. Bu ses ne lan? <laughs> Anlamadım ben şunu.
Evet, sıradaki videomuz ne yapacak abimiz?
Lan üç tane de aynı videoyu çekmezsin ya.
Attı.
İşte kamera arkası bir şeyler olmuş orada.
Bake bake boy. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Benim yüz niye öyle?
Bake bake boy.
Sapsarı. Suriyelilere benzemişim. <laughs> Siyah gibi durmuş. Siyah sarısı.
Bake bake boy. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Yine aynı.
Bugün sizlerle birlikteyiz.
Ama şu an benim göze bakar mısınız? <laughs> Az önceki gözüme bakar mısınız ya, bakın. Kedi öyle bakıyor. Ben de <laughs>
Bake bake boy. Hepinize merhaba Arkadaşlar bugün Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu
Aga be. O zamanlar kırk dört aboneymişiz. Yananı yandım, gönül uğruna kandım. Şimdi ise hazır mısınız arkadaşlar? Bir kapı açıldı bana, biri kapandı. Hazır mısınız? Şimdi onu onu yan yana getireceğim. Bir kapı açıldı. <laughs> Evet gerçekten yüz doksan beş aboneyiz, orada kırk dört aboneyiz. Peki o video ne zaman? Bakın arkadaşlar, üç gün önce iki görüntülenme, altı gün önce beş görüntülenme, bir hafta önce dört görüntülenme, şimdi ise on beş saat önce elli sekiz görüntülenme. İşte hadi bakayım arkadaşlar, hayallerinizin peşinden gidin işte. iki gün önce iki yüz on izlenme. Yani görüyor musunuz? Orada ise iki gün önce, hatta iki gün önce, üç gün önce iki görüntülenme var yani. Ve bedava eksen sizden yüz on yedi. Daha üç gün önce. dört gün önce yüz seksen dokuz. altı gün önce yüz yetmiş iki. Bir hafta önce iki yüz iki. Bak buradan sonra patlama yaptık işte. Burada on yedi, on dört falan, yirmi sekiz, kırk sekiz, yirmi üç, on yedi. Bu yüz yedi. Bu doksan beş, yüz on beş. Peki bu e, e, wow dediyse çizimler, e, bakalım ne zaman çekmişiz? Hemen bakıyorum, bayağı olmuş yalnız. Şu, şurada bir yerde olması gerek. Aynen burada arkadaşlar bakın. Şimdi şu, aynen bunu bulduk. Rafir sanıyorum. Aa gerçek. Heh burada. Evet. üç ayda kaç abone? yüz elli bir abone. üç ayda yüz elli bir abone. Bence güzel. Evet, wow çizimler şu an on dört. Orada bilmiyorum. Ee, bu şey Rafir sanırım yedi olmuş. Vay be, üç ayda <laughs> beş kişi izlemiş. <laughs> Her ay bir kişi. <laughs> Bazı aylar iki kişi. Evet. Neyse. Yapacak bir şey yok. İşte hayallerinizin peşinizden gidin arkadaşlar. Yani iki izleniyorum diye, yani ben seviniyordum eskiden. Şimdi doksan beş, yüz on yedi, iki yüz iki kişi izliyor diye mutlu oluyorum. Ve şu an yüz doksan beş aboneyiz. Gerçekten çok sevindim arkadaşlar. Böyle bir şey görmek beni duygusallaştırıyor. Neyse, umarım yine beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla planlarınız istiyorsanız like atmayı dediğim gibi unutmayın. İ butonunda videoları izlemelirsiniz, izleyebilir ve açıklama kısmında arkadaşlar daha fazla görüntü değil. Direkt açıklama kısmında en üstte Instagram adresim yazıyor. Dev, büyük harfle ve orada bir tane mavi yazılı H T T P falan yazan yer var arkadaşlar. Oraya basarsanız Instagram adresime gidebilir. Hem beni takip edip hem de D M'den yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet, sizden gelen hediyeler çekeceğim çünkü dediğim gibi. Hadi o zaman görüşürüz. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Bay bay.